Evet arkadaşlar, bugün size tekrar karşınızdayım. Bugün size iki ayrı mod tanıtacağım. Birisi Süper Kahraman modu, birisi kale modu. O modları tanıtacağım işte her neyse. Şimdi önce size şöyle bir kalemizi tanıtayım. Ya bu bir harita. Ya annem iş yapıyor. Neyse. Biz tanıtmaya başlayalım. En azından ne sattık ya. Ne yapalım abi, biz de böyle video çekiyoruz artık. Yanlış bir günde yanlış bir video ama kamerayı bugün mü geldik? Neyse tamam. Kalemiz ben daha bakmadım aslında. İndir indirmez. Hiç bakmadım bu kaleye falan ama. Bir bakalım. Hemen şu kaleye bakalım. Ama çok güzelmiş yani. Buranın içini galiba biz orada olacağız arkadaşlar. Şöyle falan bakayım iyice. Bayağı iyi bir kale. Bu şeye benziyor ya. Hunger Games'in haritalarına benziyor. Bak şu şeyler falan. Kale güzel, bak buraya ben doldururum ha. Şimdi size en, en iyi bir bölüm tanıtacağım. Süper Kahraman Modu. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi burada birbirinden özel bir sürü süper kahraman var. Yani biliyorum bunlar değişik bir şey. Bunlar ne ben de bilmiyorum aslında. Hmm. Önce bir flash alalım bakalım. Bizi çıkar. Tamam. Böyle. Taşıyalım bakalım. Zıplama özelliğine bakalım bir. Wow, güzel zıplıyor aslında. Hop. Bu arada arkadaşlar ben sizin için bu e, bunun linklerini aşağıda tam tam aşağıda vereceğim. Oradan bak bakabilirsiniz. Ama sadece şey vereceğim. Bu mod mod modu vereceğim. bir nokta yedi nokta on şu an bu mod. Tabi bir nokta dokuz, bir nokta on falan çıktı da. Bu mod böyle yani. Ama bu da bu mod zevk zevk için yani, öyle survival falan oynamamıza gerek yok bunun. Tamam, flash'ı indirelim bakalım bir. Şimdi diğerlerine bakalım. Mesela X'en ya Hulk deneyelim arkadaşlar. Şöyle alalım şunları.
Ha, şöyle. Hop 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 hop. Bakalım hook. Hook da hook biraz da aynen hook aynı. Zıplaya bakalım. Güzel. Tipe bak lan. Senin ne biçim tipin var be? Ee, hız var, kuvvet var. Sağlık, step assist, zıplama, yenileme, direnç ve ateş direnç iksiri var. Şimdi bunu kesmek için şuraya mesela bir zombi koyalım. Ya da yok. Şuraya bir yumurta alalım. Ne koyalım mesela en güçlü? Ee, Enderman mesela koyalım. İşte koyalım. Gördüğünüz gibi kaç vuruş yaptı şimdi bu? Evet. Ölmedi galiba, öldü mü ki? İki vuruşta Enderman'i gebertiyor. Şu zombi domuzu deneyelim. Bir vuruşta. Mesela şöyle orada yapsak. Gördüğünüz gibi içlerinden bazen hediyeler falan çıkıyor yani süper kahraman. Ya bunu Survival'da da oynayabilirsiniz. Yani Survival'da oynadığınızda, ya Survival'da oynadığınızda ne kadar çok zombi öldürürsünüz içinden o kadar çok şey çıkıyor. Kahraman üstü falan çıkıyor. Onun hepsini tam bir seti yaptığınızda yani özellikler geliyor size. Tabi böyle daha zevkli yani. Şunun ne olduğunu pek anlamadım. Bir de X-Men deneyelim bakalım. X-Men nasılmış. Örümcek Adam'a baktım. Örümcek Adam'dan pek bir şey yok ama. Bu da Wolverine. Hmm. Şunu şöyle. Dur lan. Bunu çıkartmayı unuttuk ya. Bak böyle tipi çok güzel oluyor. Bunu skin olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bak bu Wolverine değil. Bunu bak. Abi şu tipe baksanıza ne kadar güzel oluyor lan. Da buna kıl mı lan? Ne zaman öyle? Adamın kılları var. Hız var, kuvvet var, step. Yani öyle. Bu şey kıyafeti falan bakalım. Benim bıçağım da oğlum. He dur size bir şey daha tanıtacağım bakalım. Bu yani bu aşırı güzel bir şey. Silah var arkadaşlar burada, çok değişik silah bak. Bunu demedim mesela. Bu herhalde lazer. Deneyelim, hiç denemedim, inşallah olur diyor. Mesela bunu nasıl yapacağız bir durun. Bir dakika siz. Game mode sıfırda bir deneyelim. Aslında yanlış yazdık ya. Game mode sıfır. Bilmeyen komut. Oğlum ben mi yanlış yazıyorum? Game mode Yetkiniz yok diyor. Ben hemen ne yapıyorum? Yerel ağda paylaşacağım. Bunu yapıyorum. Tamam diyorum. Onu diyorum. Tamam. Abi. Sistem ağzını tamam. Açık diyeceksin. Yerel ağda paylaşacaksın. Buradan da. Tamam. Sıfır yapacaksın. Öf. Tamam oldu be. De abi bu niye olmuyor ki, ben anlamadım. Lazer silah değil mi ki bu? Neyse. Game Mode bir. Şimdi size diğer silahları tanıtalım arkadaşlar. Burası bir boku yaramadı. Kaptan Amerika'nın kalkanı falan var. Ha, biraz size çok sürpriz birini tanıtacağım. O da gelecek birazdan. Aa, bu kim ama? Olur mu ki bu? Nereye olur bu? Aman bu nasıl? Mesela bu arkadaşlar böyle. Wolverine, Kaptan Amerika. Bu da kılıç arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah işliyor da. Bakın mesela baktığımızda saldırı hasarı falan var ha. İşte bu da kılıç böyle. Hatta her şey bakın dur. Bak saldırı hasarı iki. Ama bak gebertiyor her şeyi. Bağırıyorsun. Ne yapayım lan ben? Sapıttım. Bir şöyle deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Game Mode sıfırı deneyelim. Bakın orada nasıl olacak. Ha, dur ben sağa mı deneyeyim? Mesela bunu bir gebertebilirsiniz. Başka var mı? Başka var mı? Yokmuş. Görmüyorum. Öyle. Şimdi size çok güzel bir adamı tanıtacağım. Hemen gelelim süper kahramanlara. Şunu şöyle kaldır. Şunu şunu kaldır. Nerede o? Benim adamım nerede adamım? Bana adamımı getirin. Evet işte adamım burada. Deadpool filmini izlediniz mi bilmiyorum ama mükemmel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu da şey, Colossus işte hani. Colossus böyle miydi o? Değil ama herhalde çizgi roman parçası. Hop. Evet bak. Hız, acele, kuvvet ve yenilenme. Hemen ya aniden yenileniyor. Şöyle bakalım be. Selfie mi çeksin lan, şöyle bir dur. Ben hemen bir şöyle şey yapayım. Evet onu da. Heh.
Şöyle baksın böyle. Basalım şuna. Sana. Ha, tamam çekindik. dokuz dokuz dakika olmuş lan. Şimdi dur. Abi dur lan. Ne yaptık biz? Heh. Böyle yapacağız yani. Vallahi güzel bir şey oldu şöyle. Hmm, başka başka başka. Başka kim vardı lan? Ha, Hulk'u tanıttık aslında, evet. Wonder Woman'ın pek bir şey olacağını sanmıyorum. Bakın lan. Joker. Başka ne varmış? Şunu merak ediyorum. Ne işe yarıyor bu abi? Hmm, bir işe yaramıyor. Bakın şu ne? Bu ne böyle şimdi? Bank, bank. Zıplatıyor mu? Ne yapıyor bu? Hop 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 hop. Bilmiyorum. Bu Flash'ın şeyi. Başka kim var ki burada? Hadi lan Batman'i tanıtalım hadi.
Ya ne bileyim, C H P'nin doğum günü. Niye demediniz siz kardeşim çok olmuş?
Şöyle bakalım şuna. Dın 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 dın. Bakalım dur şuradan bir silahını alalım. Nerede bu? Heh, burada. Dın dın. Şunu bir selfie'ni çekelim. Du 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 du. Hadi Batman ya, bunu yapabilirsin. Hadi Batman. Aşağı bir şey mi düştü lan? Batman uçuşa geçiyor.
Ay ben bu modu sevmedim. Niye biliyor musunuz? Iron Man yok ki. Kaptan Amerika komşu bak. Iron Man komşu. Görüyor musunuz siz? Nasıl bir şey yapmışlar ya. Mesela arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Mesela skin yapabilirsiniz bak. Mesela bunu buraya koy. Ee, şunu şöyle şunu koyabilirsiniz. Yani üst için mesela video çekerken falan havalı olursunuz. Ya da şöyle yaparsınız. Şunu şöyle çıkartırsınız. Steve Steve Bull. Deadpool Steve Bull işte. Mesela kas mı istiyorsunuz? Aa. Ada. Bunu mu istiyorsunuz? Kılık olan mı istiyorsunuz? Alın bakalım. Yoksa yoksa duyamıyorum duyamıyorum. Ne istiyorsunuz? Pantolon. Siyah ayakkabı. Ee, tipik bir surat. İşte kahramanımız hazır. Eline bir de bir tane kalkan verelim. Dur lan. Hmm, şu kalkanı da alalım bakalım. İşte gördüğünüz gibi dünyanın yeni kahramanı. Adı bilinmeyen bir salak. Dın dın dın. Bakalım Hulk'un kardeşi ne yapabiliyor? Vay vay, kalkanını koruyormuş bir de. Hmm. Aa, gizli geçit bulduk. Oha. Yok, ben gizli geçit falan değilmiş. İyice ben sapıtmaya başladım. Ama bu kesin gizli geçit. Yok, o da değil. Ama merak ediyorum, acaba var mıdır? Öğrenmenin tek bir yolu var. Şimdi gidiyoruz şöyle gece görüş iksir alacağız. Hmm, şimdi. Ne çıktım ya? Heh. Yok dur. Go. Game mode üç yapalım. Hadi geçen zaman üç. Ha doğru ya, benim bir nokta yedi nokta on. Bunda olmuyor neyse. Ben yine gireceğim aşağıya. Duvarı kırarak geçiyorum.
Orada bir şey mi görüyorum ben? Hı.
Biraz paspas mı çek?
Tamam, bir şey yokmuş arkadaşlar. O zaman zombi var galiba orada. Hey domuz. Orada bir zombi falan gördün mü? Hayır, görmedim. Peki tamam. Teşekkür ederim. Zombi avına devam. Kalkanımla ben gidiyoruz. Hop hop. Buraya girmek için başka bir sorunumuz lazım. O da kim biliyor musunuz? Tabii ki geliyor. Geliyor. Ve balık adam.
Sonra değil mi?
Bunu yap. Bunu yap.
Sonra değil mi?
Ve bunu yap. Şunu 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 yap. Ne oluyor bunu yapınca? Bunlar oluyor. Hemen girelim şuna arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Vay, hızlı gidiyor yani. Balık adam iş başında. Hop şöyle. Bugün bu kadar arkadaşlar. Aman bugün Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.